Selam arkadaşlar. Bugün Zirve Dedektör Yeraltı Görüntüleme Teknolojisi'nin kendi imalatı olan Zirve bir dört D Pulse'nin biraz müşterilerimize normal manuel ayarını bir de gerçek G N D pompalama balans ayarından bahsedeceğiz. Gerçek G N D balans pompalama sistemi ne işe yaradığını bu videoda göreceksiniz. Hem görüntülemeyi de göstereceğiz. Bu cihazda tam üç tane ayar var. Gelelim yanımıza bir ayarları gösterelim değil mi başkanım?
Ya göster ki.
Bakın şimdi menüyü açtık.
Anlarsın evde.
Şimdi arkadaşlar ben burada derinlik normalde dokuz, sıfır, beş, altı, yedi, beş de açılır. yedi, sekiz, dokuza kadar çekebiliyorum. sekizde bıraktım. Görüntüleme çekeceksem mod üçe alıyorum. E, görüntüleme çekmeyeceksem mod ikide kalsın. Şu anda monobobin mod iki. Sallama sesi otomatik, toprak çok minerallı yer yoksa zaten sallamayı çok yükseltmenize gerek yok. dörtte bırakıyorum. Zemin sesini de dörtte bırakıyorum. Ses, bu tıkırdama sesi de var. İster bunda devam edersiniz. Hadi biz de pulse tıkırdamada devam edelim. He?
Evet.
Evet. Şimdi gel yanıma. Ayarları gördünüz, bir daha gösterelim. Derinlik sekiz, mod iki, altmışlık bobin, ses iki, sallama dört, zemin sesi dört, ışık zaten ellemiyoruz. Şuradan geri dön düğmesine basıyoruz. Şuradan şimdi ayar düğmesinden otomatik toprak ayarı yapacağım. Bakın. Şöyle başkan sen tut bobini istersen. Gel bu yanı. Ben yaparken de çeksin. Bu yanı gel sen. Sen bobini bir karış yukarıda tut. Bu normal otomatik ayar. Hani piyasada pulse satıyorlar ya, bak şimdi bakın arkadaşlar. İki sefer bastım. Toprak ayarını yaptı. Tamam, geç sen şimdi karşıya. Bunu anlatmak istiyorum. Hani normal pulselerde var yani. Bakın. İki sefer toprak ayarı yapıyorum bak. Yaptık. Ha, bu cihazda da gezebilirsin. Şöyle gezelim başkanım. Var mı? Evet. Bu derinliği düşürmez. Bakın. Stabil çalışırsın. Var mı bir şey?
Yok.
Yok. İstersen şu ses, o tıkırdama sesi arkadaşlar. Şunu bir, e, şu sesi, pardon. Şunu şöyle yapalım. Bunu bile değil de ışığa basmışım. dokuz yapalım. Şu sesi yapalım. Yani şöyle geldiniz. Şurada iki bir karış yukarıda tutarak bakın. Basıyorum, hiç elletmiyorum. Gidiyoruz, tamam. Atalım mı altını orayı? Stabil çalışıyoruz. Şimdi metalı görünce
İşte bu kadar ya. Arazi.
Yani bu ayarda da arayabilirsiniz. Şimdi geldik. Mesela bir yere gittik diyelim. Şöyle geziyoruz ya. Gezerken parazit oldu değil mi?
Evet.
Parazit oldu, ne yapıyoruz? O zaman devreye gerçek G N D balans sistemi çıkıyor. Pompa.
Evet.
Havaya kaldırıyorum. Şöyle bana yakın çekim yap. Uzak çekme. İki sefer pompalıyorum. Pompaladıktan sonra şuna basılı tutuyorum. Bak öyle indiriyorum bak. Bıraktım.
Gitti.
Yaptı, balansı yaptı. Hadi şu anda. Bak. Bir de arkadaşlar e, pulse dedektörle bu monobobin, bu küçük metalı görmez. Kiminiz gidiyorsunuz çeyrek altınla test yapıyorsunuz.
<laughs>
Çeyrek altınla test yapılmaz. Gidip çeyrek altın bu e, küçük tek para arayacaksan V L F alacaksın.
Yani bu derin arama.
Arkadaşlar bu bak şu cihaz şuradan bunu hava testi bununla olmaz bak. Burada kaç gram var ama başka en az elli gram var mı?
Var.
He?
Var var.
elli gram var burada. Ha, bunu böyle alıyor işte. Şuradan almıyor işte. Hava testi sinyali dağıtıyor. Alıyor bak az alıyor. Şöyle alıyor.
Evet.
Bu cihaz, bu, bu bilezik üç yıl toprak altında bir küpün içinde kalsaydı ne olurdu? Şimdi buradan alıyor ya bunu.
Evet.
Bunun iki katıydı.
Aynen öyle.
Bunu söylemek istiyorum.
Aynen. Bu yeni metallerde çok şey değil.
Yeni metallarda hava testinde sinyal dağıtır. Bu cihaz arkadaşlar bin hertz'de çalışan bir cihaz bu. Dediğimiz gibi arkadaşlar pompalamayı da gördünüz. Pompalama dediğimiz bak burada bahçe olmasına rağmen burada da çöp çok. Kayalara gelelim bakın. Şimdi kayada ararken gel yanıma.
Ha, kayayı da göster ha.
Kayada ararken kayaya ben pompayı göstereyim. Bak şimdi. Havada sıfırlıyorum. İşte bu, bu cihazın özelliği süper.
Ha, çok güzel.
Bak basılı tutuyorum.
Kayaya sürtüp sürtüp çekiyor.
Bırakıyorum bak. Bıraktım. Balansı nasıl yaptı?
Gitti.
Bak hadi ölsün. Gördün?
Ötmez. Dur bekle orada.
He?
Bekle orada.
Altını göster.
Kaya da ötmüyor.
Gördün? Gördün? İşte o.
Yani.
Kayada yaparken şöyle yapacaksınız. Bak arkadaşlar bak. Biraz geri git. Senin de bu demir metal var ya. Bak. Bak. Eski toprak ayarını siliyorsunuz. Buna basılı tutmadan aşağı kesinlikle indirmiyorsunuz. Bastım.
Balansı yapıyor bak şimdi.
Git, gitti.
Yaptı. Şu anda kayaya da sürsen ötmez yani. Onu demek istiyorum. Bak metali görün, altını görünce nasıl ötüyor. Bak. Gördün mü? Şimdi bak, öteki pulselerde olsaydı şu ağaca vurdu.
Gitti.
Bak şöyle bak böyle öt, durdu ya.
Gitti.
Öter.
Ayar bozuldu.
Öter hemen onlar da. Bak bunda ötmez. Niye? Balans yaptın. Kaya ararken kayaya yaptım. Bana parçalatmayın adam olun. Böyle mühendislik bilmem. Değil mi?
Yani.
He? Bak. Yaparsa kim yapar böyle şeyler?
Yaparsa zirvede mi yapar?
Ha bu işte burada yani öteki şimdi pulseli ararken sen vurdu öttü. Metal var. Ya da yere sürttün öttü.
Olabilir. E, sürten de öter.
Öt, hemen öter. Ama bu gördünüz mü arkadaşlar? Var mı bir şey? Arkadaşlar balansı öğrendiniz mi? Bak topraktayken bir daha göstereyim değil mi?
Ha.
Bak. Topraktayken şu. Eski toprak ayarı gitti. Havaya kaldırdım. Bir daha yaptım. Pompala. Çektim. Balansı yaptı toprağa gayrı bak. Bu dedektörde sallanmaz pulseler arkadaşlar. Altını orada ötüyor.
Altına alın gelin.
Şimdi kayada, kayada yapalım. Kayada kendi eskiyi siliyorum. Sildim. Pompalıyorum. Yaptı. Kayaya da vursam, kayaya da sürtsem altını görünce öter. Gördün mü? Bir de normal toprak ayarı var. Şimdi toprak ayarını nasıl yapıyoruz? Gene karşıdan çek. Pompayı koydum. Bakın. Yere indiriyorum. Bir karış. Bakın. Havada <coughs> eski toprak <coughs> toprak ayarını sıfırladım. Yere indirdim bir karış. Arkadaşlar bu bu ayarla ararken bu ayarla arıyorsun ya. Şimdi altını gördü ötüyor. Ama şimdi gidiyorsun geziyorsun. Parazit var. O zaman parazit varken ne yapıyorsun? Parazit varsa şimdi bu normal ayarı derinliği düşürmez. Pompaya geçiyorsun. Pompada ne yapıyorsun? Kaldırıyorsun. Basılı tutuyorsun. Gitti. Basılı tutuyorsun, indiriyorsun. Bırak. Bıraktım. Gitti. Hadi. Hadi ötsün cihaz, yere de sürsen. Gördün mü? Kay kayaya da vursa ötmez. Ne var orada başka?
Tamam, onu bir de burada ayrı yapalım. Şuraya geç.
Tamam. Arkadaşlar bu testi yaptık. Ayarları gösterdik. Bir de bir görüntüleme çekelim de sonra ama. Gel burayı.
Altını al gel, sonra çekelim gel. Şimdi arkadaşlar normal ayarları gördük. Çekim yapacağız görüntülemede değil mi? Görüntülemede çekim yaparken ne yapıyoruz? Şurada ekrana dokunuyoruz. Mod ayarını şunu üç yapıyoruz. Derinliği istersen yedi sekizde bırakabilirsiniz. dokuzda yapabilirsiniz. Sallama sesini ne yapıyoruz? Sıfır yapıyoruz arkadaşlar. Çekim yapacağız. Yer altında görüntüleme yapacağız. O yüzden sallama sesi sıfır. Zemin sesi dörtte. Işığı ellemiyoruz. Trishot modelinde çekebilirsin. İstersen bu sesle çekebilirsin. Şimdi nasıl? Şurayı tam görün. Derinlik sekizde çekiyorum. Mod üçte çekiyorum. Ses bir. Sesi e, önemli değil. Ses şu iki. İster tıkırdama ister bu. Önemli olan sallama. Şöyle şöyle çek. Sallama sesi sıfır olacak. Mod üçlü olacak. Şimdi buradan geri dön düğmesine basmadan bu cihaza bağlanamazsın. Bak şuradan yapıyorum. Ah, çıktım. Şimdi zirve bir kendi lisanslı programımızı açıyoruz. Zemin sesi yapıyoruz. Zemin sesinde şurayı beşe beş yapalım da çok büyük çekim, o da büyük olur ya. Zaten e, video uzun oluyor. dörde dört yapalım ki kısa çekim yapalım. Siz yaparken altıya altın yapın. altmışlık bobinle çekeceksiniz değil mi? Şurayı yapalım. Uçurtmayla çekersen bir seksen yapacaksın. Şimdi buraya altmışlık yapıyorum. Ayar istiyor. Beni diyor bağıttırma diyor. Görüyor musun? Tamam. Şurayı da ne yaptıktı? dört mü demiştik? dört. Şurayı da dört. Ne yaptım ben? E, istersen beş yapalım ya. Tam iki metre olsun ki daha iyi olsun. iki kırk olsun. Heh. Şimdi altmışlık bobini göster. altmışlık bobinle çekeceğim için şurayı ne yaptım? Bakın arkadaşlar. altmışa altmış santim yaptım. Genişliği hiç ellemiyorum. Genişlik yükseklik ne demek? iki kırk eni iki kırk boyu. Adım sayısı arkadaşlar yani beş santim, yol sayısı beş, e, beş. Ne demek burada? Her altmışar santimde bir veri vuracağım. Bağlantıkı var bakın. Bağlanıyorum. Mod üçü aldık. Evet bağlandı. Şurayı bakalım ızgaramamız açık mı? Açık. üç D'yi de açalım. Şimdi ben boynumu karşıma alayım. Geç orayı. Arkadaşlar şunu gel başkan şöyle tut bir. Çekim yapacağım değil mi? Pompalama sistemi yapmıyorum arkadaşlar. Şuradan başlayacağım gel. Bakın. Şimdi burada ben bir otomatik top kafaya kaldırdım bunu. İlk eski ayarı sildim. Sildim. Yere indirdim. Şunu tam düzelttim. Toprak ayarı yapacağım ayar düğmesinden.
Yaptım. Yaptıktan sonra bakın pompayla çekmiyorum. İlk verimi aldım. Bakın altmış santim gittim. Verimi aldım. altmış santim attım. Verimi aldım. altmış santim attım. Verimi aldım. Şimdi geri geri gidiyorum. Bakın dikkat edin. Her altmışar santimde vuruyorum. Şimdi başka. Şurayı tam altını koy. Altını da göster kamerada. Altın arkadaşlar. Kavak gibi aldı altın.
Alır ya.
Bakın nasıl yapıyorum arkadaşlar. altmış santim bu yanı çektim. Şöyle geliyorum. Bakın. Veriyi vuruyorum. Bekliyorum. Şak. Şak.
<laughs> Aynen.
Nasıl? Gel. Altının üstünde mi yapalım? Şunu kapat, açma kapama düğmesine ses gelmez. Heh, gel.
Ee,
Yavruma bak yavrum. Abo, yanaşmasın.
nasıl bulmuş başka tavuk?
Gördünüz mü? Altını burada çektik. Bu örnek çekim arkadaşlar. Toprak altında boşluk metal yakalamış olsaydı burada boşluk yokmuş. Bak eksi bir iki tane var. Geri kalanı normal artı vermiş. Yüksek rakam değerliği nerede vermiş? yüz kırk dokuz.
Ya.
Peki derinliğine baktığımızda ne demiş ona bakalım ya. Ne demiş biliyor musun başkan? Sen demiş metal bak şurasıydı, bak şurayı dikkat edin şimdi güzel kardeşlerim, ah güzel kardeşlerim ah. Yüksek rakam nerede? Bakın yüz kırk dokuz otuz üç vermiş değil mi?
Evet.
Bakın derinliğine bakacağın zaman orayı bakacağım bak şimdi. Alın sana. Ben bunu dört santim yukarıdan tutmuşum. üç nokta seksen altı. dört santimde.
Ya bu aşağı bir üç iki metre de olabilir.
Ve işte dört santim yukarıda tutuyorum ya bobini.
Evet.
Çünkü yüzeydeydi ya. dört santimde derinliğini vermiş. Alın burada bak. Gören var mı güzel kardeşlerim değil mi?
Yani.
Bu. Şimdi nereye gitti çektiğimde? Tüh. Nereden dokundum buydu. Şimdi üç D'sine bakalım bugün bunun. Bakın. Bakın. Yaptık. Izgarayı kapatayım. Ah. Aman aman aman. Bak.
Oo.
Gördün mü? Tam mı?
Tam başkan ya. Tam üç D'ye bak.
Ne uzatmış ya değil mi?
Vallahi ya.
Ya yazılım farkı işte bak görüyor musunuz?
Hmm.
Bu ya. He?
Bir kuyu. He?
Yani.
Bak. <laughs> Gördün mü?
Vallahi kuyu.
Ya ne diyorum size? dört D'sine bakalım bir de. Şuradan iki D, üç D'yi kapattın mı? Bu gelir işte arkadaşlar. iki D'ye gelir. Yazılımına eksen çizgileri açık olacak. Şöyle yaparsın. Çekim yaparken iki D'yi kapattığın zaman üç D'ye geçer. Eksen çizgisi açık olacak. Izgara açık olacak. Derinlik kapalı olacak. Bu da lineer olacak. Şurada bak bir de Negrest var. Bakın şöyle yaptık. Metal mesela iki D'yi kapattığımda burada farkı göreceksiniz. Bakın böyle de yazılım var içeride. Metalin olduğu yer nasıl? Kıpkırmızı.
Evet.
Şunda bakın arkadaşlar. Şu var ya bak nesnesi. Bak şu. Gördünüz mü? Metalin olduğu yer kıpkırmızı. dört D'ye gelelim. Esas bombamız ne yapmış? Ah. Katman yok ya yüzeyde ya.
Evet.
Hiçbir şey vermemiş.
Güzel.
Bak gördün mü? Aha. Şurada. Gördün mü?
Evet.
Ah şu. Bunu da çıkarmış sana. Şöyle şey yapalım. Tek metalı bırakalım. Zaten burada yüzeydeydi metal. O da mahzen tünelleri manyak çekiyor başkana. Gördün? Ha.
Al sana.
Ah, aynı.
Al sana.
Bileziği çıkarmış sana.
Aynen.
Gördünüz mü arkadaşlar? Yazılım da süper. Bu yüzden arkadaşlar çekim yaparken şurada şöyle bir daha göstereyim de bunda çok takıntı oluyor. Bakın cihazı açtınız ya arkadaşlar. Gerek yok ya. Bak cihaz açıldı. Cihaz açıldıktan sonra güzel kardeşlerim çekim yaparken bakın çekim yapacaksınız ya şurada menüye dokunun. Derinliği arttırın. Ee, burada mod üçe alıyorsunuz çekim yaparken sallama sesini de buradan pardon sallama sesini de sıfır yapıyorsunuz güzel kardeşlerim. Sıfır oldu. Gördünüz mü? Buradan da geri dön demeden bağlanmaz bak. Şurada şuna geri dön diyorsunuz. Sonra havaya kaldırdınız. Bir karış yukarıda tutup otomatik toprak ayarına basarak ne oluyor?
Bağlanıyor.
Arama yapıyorsunuz. Ya şöyle. İki sefer bastın. Az önce gösterdim. Takılan kafanıza bir şey varsa bu arkadaşlar şöyle çek. altmışa ver onu boynuma takayım. Şu altmışa altmış başlık var ya arkadaşlar. Şöyle karşıdan çek. Bir ayar yapalım, havaya kaldırdık ya. altmışa altmış başlıkla üç yirmi üç buçuğu gördü değil mi görüntülemede geçenki müşterinin serisinde altmışlıkla üç üç buçuk uçurtmayla da beş seksen altı metreye iniyor.
Gördü gördü. Evet.
Ama seksene seksen vuracağım. Ben bunda altmışa altmış vuruyoruz mesela. Onda da ne yapacaksın? seksen santimde bir veri vuracaksın.
Aynen.
Kaça kaç ayarlarsan ona göre o da mahzen, tünel, mezar gibi yerleri rahatça çekebilirsiniz. Pulse derin arama dedektörü M üç D M dört D yazılım farkı olarak, cihazın kalitesi olarak normal otomatik toprak ayarı var. Bakın şu normal otomatik toprak ayarı. İki sefer basıyorum.
Ara. Değil mi başta?
Evet.
Bak ara. Ama geziyorsun. Gezerken dedin ki bakın şimdi şu bak burada altını gördük. Geziyorsun. Mesela parazit yaptı değil mi?
He.
Ne yapıyorsun? Parazit yaptın diye hemen bu sefer minerallı yere gelmişsin. Şunu kaldırıyorsun. İki sefer havaya kaldırıp pompalıyorsun. Pardon, sıfırlıyorsun toprak, eski toprak ayarını. Şuna basılı tutuyorsun. Bırakıyorum. Ne yapıyor? Şu ses gidecek bak. Gitti.
Gitti.
Şimdi ne yapacağım? Bak. Bu da bu pompa geçse G N D balans sistemi de minerallı yerlerde gezmen için bu çok sallanmaz arkadaşlar. Şöyle gezeceğiniz bak arazide. Bak metalı gördü. Çekeceksiniz değil mi? Şu. Görüyor musun? Daha buradan alıyor. <laughs> Dediğimiz gibi pulse ile küçük metal aranmaz. Toplu para aranır. Top tek para ben alacağım diyorsanız bu cihazın yanına yaklaşmayın. Çünkü ben sinir oluyorum. Çeyrek altında da test yapılmaz. En az gördüğünüz gibi bu cihaz şu anda burada kırk elli gram bileziği buradan alıyorsa bu cihaz bunu toprak altında kalmış olsa bunun üç katı alır.
Yani bunu da ya gerçekten arkadaşlar için şöyle yani.
Arkadaşlar o yüzden yaparsa yaparsa
Şöyle bak. Yaparsa zirve adamı yapar.
arkadaşlar muhteşem bir cihaz. Ne diyoruz? Kampanyası devam ediyor bu fiyatlara. Bir daha bu cihazı bulamayacaksınız bu fiyatlara.
Evet.
Görüşmek üzere. Saygılar. Hoşça kalın.